Çevresi Medine, onu sevenlerin, Allah Resulüne çevre Medine. İndiler çöktüğü yerde devenin, Eba Eyyub evi sonsuz bir hazine. Devenin çöktüğü arsada mescit, o kerpiç taşıdı öz elleriyle. Orada ebede yol veren geçit ve İslam ebedi temelleriyle. Kardeş oldu ensar ile muhacir, her an çoğalmakta nur tabileri ve alınlarında kararmaz fecir, gözleri yaş, suffe sahabeleri. Medine İslam'ın toplum meydanı, toplum meydanında bir bayrak, ezan, orada taç giydi yılın sultanı, Allah için açlık ayı Ramazan diyor Necip Fazıl Kısakürek. Evet, Camia T V'mizin çok değerli seyredenleri, Allah nasip ederse bugün hicretimize kısa bir dokunduktan sonra, hicretten sonra Medine'yi sizlerle beraber ele almaya çalışacağız. Evet, hicret başarıyla neticelenmişti. Hicret gurbeti vatan edinmekti. Başarı yolculuğunun şifreleri hicrette gizliydi. Bir organize, bir iş bölüşümü, bir okuldu hicret. Değişmek için değil, değiştirmek için çıkılan yolculuğun adı hicret idi. Hedefi olan bir yolculuktu hicret. Çünkü hedefsiz bir hicret olamazdı. Makamın, mevkinin, statünün, imkanların sırf Allah için terk edilerek çıkılan yolculuğun adıydı hicret. Hicret bir kaçış değildi. Hicret bir terk ediş de değildi. Hicret zaten geri dönebilmek içindi. Hicrete şöyle bir baktığımızda Mekke'den Medine'ye coğrafi bir değişim, şirkten tevhide zihni bir değişim, sabırdan gayrete eylemi bir değişim olurken bireyden cemaate de yapısal bir değişimin neticesinin karşılığıydı hicret. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hicretin birinci senesinde altı yüz yirmi iki yılının hemen başlarında Medine'ye gelir gelmez büyük bir heyecan ve büyük bir şevkle karşılanır.
Medine onu bağrına, yüreğine basar. Efendimiz gelmiştir, onun kalacak bir evi yoktur ama Medine'deki bütün evler onun için açılmıştır. Herkes evinde Efendimiz'i misafir etmek istemektedir. Bunun üzerine Cenab-ı Peygamber hiç kimseyi de üzmemek adına devesi Kasva'yı serbest bırakarak onu serbest bırakın, yolundan çekilin, nerede çekeceğini ve nerede duracağını o bilecektir der. Bunun üzerine hiç kimsenin de böylelikle gönlü kırılmadan Peygamber Efendimizin kasvası hareket eder ve Halid bin Zeyd dediğimiz Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evinin önünde ilk bölümde duracaktır. Artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte yedi ay boyunca onun evinde kalacaktır. Büyük bir heyecan içerisindedir. Daha devesi çöker çökmez koşarak gitmiş, Peygamber Efendimizin yolculukla ilgili bütün malzemelerini Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri evine taşıyacaktır. Ebu Eyyub el-Ensari'yi biz çok yakından biliyoruz. İstanbul'un sultanı, İstanbul'u şereflendiren işte o büyük sahabenin Peygamber Efendimiz yedi ay misafir olacaktı. Şimdi bizim misafirimiz olan o büyük sahabenin. Neccaroğullarının küçük kızları Peygamber Efendimizin o sıcaklığını görür görmez koşarak yanına geldiler. Ona ilahi gibi yazılmış şiirler okumaya başladılar. Ve o şiirlerinde onun hem akrabası olmak hem de ona komşu olmak bizim için ne büyük şereftir diyerek Efendimiz'e doğru yaklaşıyorlar, sevinçlerini beyan ediyorlardı. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Neccaroğullarının o küçük kızlarına dedi ki, beni çok mu seviyorsunuz dediklerinde onlar, ey Allah'ın Resulü seni o kadar çok seviyoruz ki deyince rahmet peygamberinin dudaklarından bu sevgiye karşılık vallahi ben de sizi çok seviyorum diyerek onlara karşılık verecektir. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evine gelenle görüşmemiz kolay olsun diye giriş katına yerleşmişti. Ev sahipleri de üst katta kalmasını istemişti. Lakin bir süre geçecektir. Evin sahipleri olan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri ve eşi yukarıda rahatsız olacaklardır. Efendimiz aşağıda yatarken Cebrail onunla buluşmaya gelirken biz nasıl olur da üst katta kalırız diyerek Üst tarafta kaldıklarına rağmen Efendimizin aşağıda olmasını hesap ederek sürekli duvarların kenarlarından yürüyerek hareket ediyorlardı. Bir gün Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah, biz senin geleninden ve gideninden hiçbir şekilde rahatsız olmayız. Ama ne olur gel sen üst katta kal, biz de rahat edelim diyeceklerdir. Ve Efendimiz böylelikle ev sahiplerinin bu isteklerini kırmayacaktır. Efendimiz'e o kadar sevgi ve saygı duymaktadırlar ki her gün Peygamber Efendimiz'e yemek götürürler. Efendimiz yemek yedikten sonra onun parmakları tabağın neresine dokunduysa şifadır diyerek Efendimizin parmaklarının dokunduğu yerlerden işte o ev sahipleri de yerler. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor Medine'nin o havasını. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin geldiğinde Medine'de öyle bir güneş açmıştı ki daha Medine ondan başka nurlu bir gün görmeyecekti. O geldiğinde bütün Medine'de büyük bir aydınlık olacaktı. Ve Medine daha farklı aydınlanacaktı. Artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ashabını bir araya getirip namaz kılabilmek için, ashabıyla beraber sohbet yapabilmek için, Suffa'da ilim halkasını oluşturabilmek için, dışarıdan gelen elçileri kabul edebilmek için artık Medine'de Medine şehir yapısını oluşturacak Mescid-i Nebi'nin inşası gerekiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ilk iş ve icraat olarak hicretten hemen sonra, hani nasıl sizler Avrupa'ya daha gelir gelmez hayımlarda kaldığınıza rağmen Allah'a daha iyi ibadet edelim, kulluğumuzu unutmayalım diye daha evlerinizi, barklarınızı almadan Avrupa'da önce camiyi inşa etmeyi hesap ettiniz ya, biz camisiz kalamayız diyerek gelmiş olduğunuz bütün Avrupa şehirlerinde camiler inşa ettiğiniz gibi Allah Resulü de Medine'ye geldiğinde ilk yapmış olduğu şey Medine'de mescidin inşası oluyordu. Aynen siz de işte Medine'ye gelen peygamberin bir sünneti olarak bugün Avrupa'nın her sokağında ve şehrinde mescitler ve camiler açarak hicreti anladığınızı, bir şehre gelmenin ne demek olduğunun anlaşıldığını ortaya koyan Avrupa'daki Müslümanlarsınız. Hicreti en iyi anlayacak da zaten sizlersiniz. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şehre girdiğinde devesi Neccar oğullarının Sehl ve Süheyl adındaki iki yetiminin bahçesinde, yani arsasında durmuştu ikinci durak olarak ve Mescid-i Nebi oraya inşa edilecekti. O zaman orasında hurmalar kurutuluyordu. Orada tamamıyla ziraat işleri yapılıyordu. Sehl ve Süheyl'den o arsa istenildiği zaman o iki yetimden onlar Allah Resulüne bu arsayı hibe edeceklerini söylediğinde Allah Resulü karşılığını kendi ödemek kaydıyla o arsayı alır, Ebu Bekir'e söyler ve on dinar oraya ödenerek arsa alınır ve Mescid-i Nebi'nin inşası büyük bir aşkla ve şevkle yapılmaya başlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kenarda kıyıda durmadan kendisi de aynen bir fiil ashabıyla beraber çalışarak mübarek elleriyle hem kerpiç döküyor hem de o dökülen kerpiçleri de bir çırak gibi çalışarak Efendimiz Mescid-i Nebi'nin yapılmasında gayret sarf ediyordu. Kısa bir zaman içerisinde Mescid-i Nebi tamamlanır. O dönemde henüz Mescid-i Haram'a yani Kâbetullah'a dönüş olmadığından Kudüs'e yönelik olarak kıblesi oluşturulmuştu. Yani kıble Kudüs tarafındaydı. Mescid-i Nebi'de cemaatle namaz kılmanın yanında artık öğretim yapılacak, elçi ve kabile temsilcileri kabul edecek ve Peygamber Efendimiz orayı diplomatik açıdan da kullanacaktı sallallahu teala aleyhi ve sellem. Mescid-i Nebevi'nin yanına ayrıca kerpiçten olmak üzere önce Sevda annemiz sonra da Hazreti Ayşe annemiz için iki tane de odacık yapılacaktır. Bu bitişik odalar yapılınca Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den de Hazreti Ebu Bekir'in ve kendi ailesini de getirttirerek Sevde ve Ayşe annemizi oraya yerleştirecek. Yedi ay sonrasında da Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evinden ev sahipleri gözyaşı döke döke onu kendi evine uğurlayacaklardı. Mescid-i Nebi'de yapılan ilk inşaatın neticesinde minberi yoktu. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir kütük koymuş, o kütüğün üzerine çıkarak hutbe irad ediyordu. Ama ashab-ı kiramın hınca hınç mescidi doldurmasının üzerine üç basamaklı bir minber yaptılar. Peygamber Efendimiz artık hutbelerini irad etmek üzere o üç basamaklı minbere çıktığı zaman dün hutbesini okumuş olduğu kütük inleyi verecekti.
Bir gün hutbeyi verirken o basamakta Peygamber Efendimiz bir uğultu, bir acı inleyişi duydu. Şöyle bir döndü bir baktı ki ashab-ı kiram da o sesi duyuyor. Bunun üzerine kütüğün ses verdiğini duydu. Dün üstüne çıkıp hutbe veren Peygamber Efendimizin kendisini terk edişinden dolayı o kütük bile dile gelmişti. O müşrikler dile gelmemiş ama kütük bile dile gelmişti. Taif anlayamamıştı, Mekkeli müşrikler anlayamamıştı ama onun sevgi ve muhabbetini bir kütük bile anlayabilmişti. Ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz o kütüğü teselli etti, okşadı ve olması gereken yere gömdükten sonra kendisi şöyle diyecektir. Şayet biz o gün onu teselli etmeseydik kıyamete kadar o inim inim inleyecekti diyecektir. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ilim ne kadar önemli olduğunu her hadisinde kendisinden duyuyor ve işitiyorduk. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz işte müminler namaz kılsın diyerek mescidi inşa ettikten sonra mescidin arka tarafında da üstü hurma lifleriyle örtülmüş bir şekilde suffa bölümünü oluşturdu. Bir çardak oluşturdu ve burada evi barkı olmayan ve özellikle de ilim talep etmek isteyen ashab-ı kiramı misafir etmeye başladı Peygamber Efendimiz. Burası İslam tarihinde ilk yatılı öğretmen okuludur. Tarihteki ilk yatılı okuldur. Bu okulun dershanesi mescit, yatakhanesi suffe, öğrencileri ashab-ı suffe, öğretmenleri de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem olacaktır. Medine dışından İslam'ı öğrenmek için gelen farklı farklı heyetler dönerken bir muallim, bir öğretmen isteyecekler. İşte Peygamber Efendimiz o coğrafyaya gidip İslam'ı anlatması için burada çeşitli sayılarda değişmekle beraber yetmiş ila dört yüz tane civarında Ashab-ı Suffe'den talebesini yetiştirecekti. Ve buradaki kalan Ashab-ı Suffe'ye ihtiyaçlarını karşılamak için Peygamber Efendimiz ashabın zenginleri tarafından destek sağlanıyordu. Hani sizler zekatlarınızla, sadakalarınızla, teşkilatımızda öğrencileri nasıl okutuyorsanız, bugünün ashab-ı suffe olan gençlerine nasıl sahip çıkıyorsanız, işte o gün Peygamber Efendimiz ashab-ı suffesine sahip çıkıyor ve o dönemin varlıklı ve imkanlı olanları o gençlerin ashab-ı suffede, rahle-i tedriste Peygamberimizin huzurunda eğitim alması için gereken mali desteği de onlar sağlıyordu. Bir nevi Peygamberimiz daha ilk günden Mescid-i Nebevi'de Burs ve yurt imkanını da işte Ashab-ı Suffe'ye sağlıyordu. Ebu Hureyre de işte o Ashab-ı Suffe'nin içerisinde yetişen en kabiliyetli, en fazla hadis öğrenen ve ezberleyen talebelerden biriydi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Yesrib'e gelmiş, artık Yesrib'in adı Medine-i Münevvere olarak değişmiş. Bu değişim sadece ismiyle kalmamış, her alanda dini, siyasi, hukuki, iktisadi ve ekonomik eğitim ve öğretim alanlarının hepsinde Medine-i Münevvere'de büyük değişimler yaşanıyordu. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem artık İslam devletinin merkezini Medine haline getirmişti. Yine Medine İslam devletinde ilk icraatlardan biri de ne olacaktı? Müslüman nüfusun sayımı olacaktı. Peygamber Efendimiz görevlilere sorumluluğu vererek Medine'de bin beş yüz tane Müslümanın yaşadığını ortaya koyacaktı. Ensar ve muhacirin toplamının bin beş yüz olduğu ortaya çıkacaktı. O dönemde Medine'ye şöyle bir baktığımız zaman en büyük kabilelerden biri de Yahudi kabilesiydi. Akabinden az bir miktarda da Hristiyanlar vardı. Diğerleri de Arap kavminden ve toplumundan oluşuyordu. Yani Medine'de bin beş yüz tane Müslümanla beraber on bin civarında insan yaşamaktaydı. Yani sekiz bin beş yüzü diğer inanışlardan ve dinlerden olan karmaşık, kozmopolit bir yapıya sahipti Medine-i Münevvere. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem her zaman kadınlara özel ilgi ve alakasını göstermiş, İslam'ın değer verdiğini ortaya koymuştu. Onlara Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı gönderiyor. Hazreti Ömer onların, yani oradaki bütün bayanlara Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin selamını getiriyor ve onların İslam'a ve Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ömer biat etmelerini istiyor ve kendisinin elçi olduğunu ve elçi olarak da şununla geldiğini söylüyordu. Sizden şimdik Allah Resulüne biat almak üzere geldim. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamanızı, zina etmeyeceğinizi, kız çocuklarınızı diri diri gömmeyeceğinizi, başkasına iftira etmeyeceğinizi, meşru olan bütün hususlarda Allah Resulüne tabi olacağınıza dair sizden biat almaya geldim diyordu. Onlar da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ömer nezdinde biat ediyorlardı. Yani Peygamber Efendimiz toplumun diğer katmanı olan kadınları da yönetime ve kadınları da sorumluluğun içine dahil ediyordu. Toplumun içinde onları görmeyen değil, toplumun içinde toplumun diğer bölümü olan kadınları da Peygamber Efendimiz yapının içerisine böylelikle katıyor ve davet ediyordu. Ve o gün orada üç yüz kırk üç tane hanımefendi Peygamber Efendimiz'e biat etmiş oluyordu. Hicret esnasında Medine'ye şöyle bir baktığımız zaman Yahudiler özellikle ekonomik alanı Medine'de ellerinde tutuyorlardı. Evs ve Hacrez, Hazreç kabilelerine de şöyle bir baktığımızda onlar da maalesef tarihi bir kavganın hala devamını yaşıyorlardı. O iki Arap toplum Evs ve Hazreç normalde kardeş oldukları halde aralarında yedi yıl, yedi yıl öncesinde bir Boğaz Savaşı gerçekleşmiş. Bu savaştan sonra kendi aralarında kan davası çıkmıştı ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin gelmesi de onların arasındaki kavgayı, gürültüyü kaldıracak, Medine bir sulh ortamına girecekti. İşte Medineli Araplar da Peygamber Efendimiz'den onun hakemliğini, onun adaletini bekliyorlardı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebi'nin yanındaki Hazreti Ayşe ve Sevda annemize yapılan binalar tamamlanmış. Böylelikle Mekke'deyken nişanlanmış olduğu Hazreti Ayşe annemiz geliyorlar ve Medine'de sekiz ay sonrasında Peygamber Efendimiz o zeki kadın olan, her yönüyle, ahlakıyla, iffetiyle, ilimiyle örnek olan Ayşe annemizle sekiz ay sonrasında hicretten evleniyordu. Ve Efendimiz aile bağlarında sıkı ve dinamik bir şekilde Medine'de de tutuyordu. Mescid-i Nebi'nin inşası bitmişti. Ashab-ı kiram namazlara bir araya geliyorlar ama namaz için buluşmaları adına bir çağrı gerekiyordu. Efendimiz ibadeti istişare etmiyor ama namaz ibadetinin çağrısı olan ezanı ashabıyla istişare ediyordu. Nasıl Müslümanları çağıralım? Herkesten farklı farklı teklifler geldi. Birileri borazan çalalım dediler, birileri bayrak asalım dediler, birileri farklı farklı fikirler söyledi. Ama Efendimiz o fikirlere çok da itibar etmedi. Farklı bir şey olmalıydı. Bir nesneyle değil, Tamamıyla tabi, doğal ve insani bir şekilde ilan edilmesi gerekirdi ezanın. Bunun üzerine bir gün sonrasında Zeytoğlu Abdullah Efendimiz'e koşarak gelir. Ya Resulallah, ben bir rüya gördüm. Rüyamda aynen bana bu okundu ve insanları bu şekilde bu ezanla davet etmem istenildi dediği zaman Efendimiz sahih bir rüya olduğunu söylüyor. Sen bu rüyanda öğrendiğin ezanı git Bilal'e anlat. Bilal de çıksın, ezanını okusun çünkü onun sesi gürdür diyordu. Böylelikle artık ezanın ilanını Bilal ortaya koyacak ve Bilal'in ortaya koymuş olduğu ezan ashabın birçoğunun rüyasında gördüğü bir ezan olacaktı. Ve Medine'de Müslümanlar, yani özellikle muhacirler malını, mülkünü, her şeyini, hatta bazıları ailesi, ailesini dahi Mekke'de bırakıp hicret etmişlerdi. Medine onlar için kolay olmamıştı. Çünkü geldikleri şehirlerde Hazreti Bilal birçok kez bir kenara çekilip gözyaşı döker. Hep Mekke'ye bir hasret duyar. Hazreti Ebu Bekir gibi bazı sahabeler Medine'nin iklimi Mekke'den daha farklı olduğundan dolayı ciddi şekilde hastalıklar yaşamaya başlarlar. Birçok sahabe bu iklime alışamamaktadır. Medine'de Mekke özlemi çekilmektedir. Peygamber Efendimiz de Medine'ye gelen Müslümanlarla Ensar arasında sosyal bir kardeşliğin olmasını istemektedir. Medine'ye muhacirlerin alışmasını istemektedir. İklimsel değişikliğe bir şekilde alışırlar. Beden onu bir gün kabul edecektir. Ama toplumsal uyum ve toplumsal kardeşliğin oluşması için Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ensar ve muhacir arasında kardeşlik oluşturmaya başlar. Ve anlatılana göre üç yüz altmış tane kadar ensar ve muhaciri Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir araya getirerek Malikoğlu Enes'in evinde kardeş ilan eder. Ama öyle bir kardeşliktir ki kan bağını bile geçen bir kardeşliktir. Öyle bir kardeşlik yazılmıştır ki tarih bunun ikincisine şahit olmayacaktır. Hatta Ensardan Rebi oğlu Sa'd, muhacir olan Avf oğlu Abdurrahman'ı yanına çağırır. Der ki işte burası benim evim, işte şu gördüğün arsa benim arsam. İstersen hangisini istiyorsan orayı sana vereyim diyecek kadar malını, mülkünü ve her türlü kıymetli gördükleri imkanı kardeşleriyle paylaşacak kadar gönüllerini ensar açmıştır. Paylaşmanın ne demek olduğunu ensar o gün ortaya koymuştur. Ama ensarın paylaşma duygusunun yanında da onlar da o kadar onurlu ve gururlu davranarak Abdurrahman İbni Avf diyor ki, ey kardeşim, Allah senin malını, mülkünü sana mübarek eylesin. Sen bana pazarın yolunu göster diyordu. Zaten Mekke'den gelen birçok sahabe de kendileri iyi bir tüccar olduğundan dolayı pazara çıkıyorlar ve pazarda ticareti yavaş yavaş ele de almaya başlıyorlardı. Yani feda eden ensar, fedanın karşısında da dirayet gösteren muhacir, yeryüzünde kardeşliğin kitabını yazıyordu deyim yerindeyse. Değerli kardeşlerim, zaten öyle bir kardeşlik olmuştu ki işte innemel mu'minune ihvetun ayeti de onların kardeşliğini perçin, perçinleyecek bir şekilde gelecek dönemlerde inecekti. Ve Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem demin söylediğimiz gibi Yahudiler de yaşıyordu. Başka kavimden olan insanlar, başka dinden olan insanlar da yaşıyordu. Medine'de bir site yapısı, bir devlet yapısı oluşturulması gerekiyordu. Çünkü kabileler kendi aralarında örgütlenmişler, Medine için bir birlik ve bütünlük oluşturmuyorlardı. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine'ye gelir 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 gelmez Yahudilerle beraber bir vatandaşlık anlaşması yapmaya karar verdi. Yahudiler Beni Kaynuka, Beni Kureyza ve Beni Nadir diye üç kabileden oluşuyordu. Beni Kureyza dericilikle uğraşıyor. Beni Kaynuka kuyumculukla, Beni Nadir de ziraatla uğraşıyordu. Yani Medine'nin bütün ticari imkanları onların elindeydi. Yine bununla beraber Evs ve Hazreç kabilesinden olan Ensar da tarım ve ziraatla uğraşan bir yapının içerisindeydi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem geldiğinde Medine'de bir kral, bir baş yönetici olmadığı da büyük bir imkandı. Tabii ki Hazreç kabilesi kendisi bir lider seçmeye kalkmış ama Peygamber Efendimiz geldiğinde Ubey ibn Selül lider olarak seçilemez. Peygamber Efendimiz artık Mekke'deki, Medine'deki Müslümanların tamamıyla bir lideri olmuştu. Peygamber Efendimiz bakın Medine'den kimseyi uzaklaştırmaya hesap etmiyor. Beraber yaşamanın kuralını, beraber yaşayabilecek vatandaşlık anlaşmasını, toplumsal yaşam ve dayanışmayı ortaya koyuyordu. Yani birlik ve beraberlik oluşturuyordu. Hangi dinden olursanız olun, aynı topraklarda yaşıyorsak bizi bir arada tutacak imkan ve olanaklar vardır. Ayrılıklarımızı değil, beraber olacağımız noktaları bir araya getirdiğimiz zaman Medine'de hepimiz barış içerisinde yaşar ve dışarıdan gelecek bütün olumsuzluklara rağmen biz sizinle beraber oluruz diyerek Peygamber Efendimiz dayanışma nedir? Toplumun bütünlüğü nedir? Bunu işte ortaya koyacak ve bir anlaşma ortaya koyar.
Yahudiler aynen yine kendi dillerin, dinlerinde serbest. Müslümanlar, Yahudiler barış içinde yaşayacaklar. Dışarıdan bir olumsuz etki veya saldırı geldiğinde Medine'yi beraber koruyacak şeklinde elli iki maddelik Peygamber Efendimiz onlarla bir anlaşma yapmıştı. İşte tarihte bu anlaşma Müslümanları her şekilde toplumsal bütünlükte, barış ve huzur içinde yaşamanın gayretinde olduklarını gösteriyordu. Şayet bu anlaşmanın içerisinde toplumda bir sulh sıkıntısı çıkarsa hakemin de Allah Resulü olacağı karar veriliyordu. Ve Peygamber Efendimiz daha Mekke'ye gelir gelmez Evs ve Hazreç arasında kardeşliği ortaya koyuyor, kan davasını ortadan kaldırıyor. Yine o toplumda yaşayan Arap toplumlarının haricindeki Yahudilerle beraber vatandaşlık anlaşmasını yaparak bir toplumda barış ve sulh içerisinde yaşayabilirlilik durumunu Efendimiz ortaya koyuyordu. Yani Efendimizin ne kadar büyük bir siyasetçi, ne kadar toplumsal konularda başarılı bir sosyolog olduğunu ve yönetici olduğunu da böylelikle görüyorduk. Ama Yahudiler bu anlaşmaya sonradan uymayacaktır ve Kureyş boş durmamaktadır. Medine'ye gelen Müslümanları ortadan kaldırmak için planlar yapacaktır ve Peygamber Efendimiz de onların yaptığı planlara karşı Medine'yi müşterek savunmayı hesap ederek ilk seriyelerini de Mekke'nin etrafına göndererek bu kutlu beldeyi korumanın gayretinde olacaktır. Ve yarın Bedir'de buluşmak üzere. Selam ve dua ile. Esselamu Aleyküm.